Merhaba, ben Şevval Özçelik. Bugünkü dersimiz kalıcı makyaj. Evet, kalıcı makyaj çantanızda veya kalıcı makyaj kabininizde bulunması gereken malzemeler liste halinde zaten ekrandan birazdan geçecek ve size tabii ki kitapçıklarımızda bu malzemelerin listesini vereceğiz. Ama ondan öncesinde bir de canlı canlı bir anlatalım. Evet, öncelikli olarak kullanacağımız birinci aşamada topikal anestezik krem diyoruz ona. Krem formunda ve bu işlemler için hazırlanmış bir ürün olmalı arkadaşlar. Çünkü çok yıllar öncesinde ki zaman zaman hala da karşılaşılabiliyor. İlk kullandığınız bu topikal anestezik krem yapacağınız işlemin gerçekten altyapısını oluşturuyor. Eğer ki cildi sertleştiren, cildi sıkılaştıran bir ürün kullanırsanız asla ve asla boya tutmayabiliyor. Ki bunların da örneğini daha önceki senelerde yaşadık. O yüzden lütfen sadece bu işlemler için hazırlanmış topikal anestezik kremleri kullanmaya özen gösterin. Öncelikli olarak işlem bölgesine anestezik kremimizi sürüyoruz. Sürdükten sonra bunun çok daha iyi nüfuz etmesi için tabii ki streç filmle bunun üzerini kapatıyoruz ki çok daha iyi nüfuz etsin. Ortalama yirmi otuz dakika kadar. Tabii ki bunu kaşta ve dudakta yaparken çok daha kolay ama gözde uygularken dikkat edilmesi gereken noktalar var. Şöyle ki o da e, göz bölgesi hassas olduğu için gözün içerisine kaçırmamanız gerekiyor. Ve sadece göz kapağının üstüne değil, göz kenarları, şu kaz ayağı dediğimiz bölgeye de uygulamalısınız. Çünkü burada çalışan bir lenf dolaşım sistemi vardır. İşin aslında siz buraya sürdüğünüz kremin bölgeye kadar gidecektir. Mutlaka kaz ayağı bölgesine de sürüyorsunuz. Bir eyeliner sürer gibi kirpiklerin dibine, ondan sonrasında da kaz ayağı bölgesine sürdüğünüzde ve üzerini kapattığınızda o kremin etkisi bu bölgeye kadar devam edecektir. Göze bu kremi sürmeden önce almamız gereken önlemler var. Ola ki kişi gözünü yumdu, işte gözü kaşındı. Yine de bir şekilde gözünün içerisine kaçma ihtimali var. Bu ihtimalde topikal anestezik kremin göze zarar vermemesi için başlamadan önce bu bildiğimiz Teramis'in göz merhemi, eczaneden satın alacağınız bir ürün. Öncelikli olarak gözün içerisine e, yarım milim kadar Şöyle gösterelim. Gözün içerisine şöyle yarım milim kadar bu Teramisin göz merhemini gözün içerisine, gözün bebeciğine bırakıyoruz. Ondan sonra kişi gözünü kapatıyor ve biz anestezik kremimizi uyguluyoruz. Bu noktadan sonra dediğim gibi bekleme süremiz yirmi otuz dakika. Dudakta ise yapılacak çok özel bir işlem yok. Sadece kremi sürüyoruz. Tabii ki üzerine streçle yine kapatıyoruz. Uyuşturma işlemini yaptık. Uyuşturma işlemimiz bittikten sonrasında tabii ki kaşı şekillendirmek geliyor. Kaşı şekillendirmek için de tabii ki mutlaka hazırda bulunması gereken öncelikli olarak bir kaş makasımız, kaş tarağımız ve cımbızımız var. Sonrasında çizim ve şekil verme. Bunun için de özel çizim kalemimizi kullanıyoruz. Bu kalemler yağlı olmamalı, çok aşırı kaygan olmamalı. Çünkü zaten siz yaparken taslağı oturtana kadar cilt üzerinde kalmalı. O yüzden de ideal olan kalemler tavsiyemizdir. Ve tabii ki işlem sırasında müşteri bazen takılabiliyoruz. İşte diyor ki e, şurası bir tık daha mı uzasa? Bazı görüşlerimiz oluyor. Onda da işlem sırasında artık cilt açılmış olduğu için kesinlikle ve kesinlikle çizim kalemlerini kullanmıyoruz. Bu çok önemli bir detay ve hijyen açısından da çok çok önemli. Ne yapıyoruz? Çünkü bir de bu kalemi kullanırsanız kalemle boyanın, çalıştığınız boyanın rengi aynı değil. Yani sizi tatmin edecek bir görüntü vermeyecektir. Ne yapıyoruz? Boyaya minnacık kürdanı batırıyoruz ve işte bir tık uzaması mı gerekiyor? Kürdanla şekillendiriyoruz. Bir efekt elde edelim diye. İşlem sırasında tabii ki kişi bazen hassas kişiler daha fazla canı yanabilir. O yüzden de işlem sırasında mutlaka ki biz ara anestezik jeller, ara anestezik ürünler kullanmayı tercih ediyoruz ki müşteriniz ne kadar elinizin altında rahat uzanırsa, rahat yatarsa, acı çekmeden yatarsa siz de o kadar rahat çalışırsınız. O yüzden e, ara anestezi jellerimiz gerçekten bizim için e, olmazsa olmazlardan. Diyelim ki göz uygulaması yaptık. Göz uygulaması bitti. Bittikten sonra da mutlaka ki gözün içine yine arındırıcı bir e, eczaneden alacağınız bir damlayla işlemi sonlandırıyoruz. Bu işlemler sırasında ıslak mendil kullanmıyoruz.
Distile su kullanıyoruz. Distile su gerçekten bu anlamda bizim işimizdeki en önemli adımlardan bir tanesi. Çünkü çok sıklıkla cildi siliyoruz. Sildiğimiz için de ıslak mendilin içerisindeki kimyasallar hem boyanızın daha zor tutulmasını sağlayacaktır, hem de kişinin cildinde hassasiyet yaratabilme ihtimaline sahip. Çünkü açık yara üstüne çalışıyorsunuz artık. O yüzden de distile su ve koton pamuklar bizim işimiz için en gerekli olan temizlik malzemeleri. Ve tabii ki aynamız. Ayna olmazsa olmaz. Çünkü işlem sırasında müşteriye e, yaptığınız işlemi arada bir oturtuyoruz ve e, düz bakmasını istiyoruz. Düz bakıştan kastımız ne? Şöyle ki müşteriniz düz olarak baktığında ve siz aynayla yakalamalısınız. Şöyle düşünün, eminim hemen gelecek sizde. Kuaförler e, saçımızın işte şu uç kısımlarının uzunluğunu verirken mutlaka aynaya bakarlar ve aynadan ölçüt alırlar. Veya makyözler makyajlarını yaparlar ama müşteri aynaya baktığında o çapraz bakışta orantıyı, orantısızlığı görürler. Bizler için de aynı şey söz konusu. Kaştaki orantıyı ancak bu söylediğim çapraz bakışta yakalayabilirsiniz. O yüzden bir el aynası bizim olmazsa olmazlarımızdan. Ve tabii ki ağız maskemiz. Ağız maskesiz olmaz. Hatta eğer ki benze grip gibi fena bir hastalığa sahipse müşterimiz ona da taktırmalıyız. Yattığı yerden tabii ki dudağına çalışmıyorsak. <laughs> Ama kaş bölgesi ve göz bölgesi yapıyorsak eğer biz de takmalıyız. Müşterimize de taktırırsak bu çok daha doğru bir hareket olacaktır. Tabii ki eldivenler olmazsa olmaz. Çıplak elle asla ve asla müşteriye dokunmuyoruz. Ve tabii ki her kullandığımız her malzememiz tek kullanımlık. Disposable. Boya kabınız, işte kürdanımız, e, kütikslerimiz, mikrobrushlarımız, müşteriye değen her şey tek kullanımlık. Bu size çok büyük bir güven kazandıracak. Müşterinize işleme başlamadan önce lütfen şunu yapın. En son bütün her şeyi hazırladıktan sonra tabii ki eldiveninizi atıyorsunuz. Ondan sonra temiz bir eldiven takıyorsunuz. Ve en son iğneyi monte ediyorsunuz. İğneyi monte etmeden önce onu açarken ne kadar yakınınız olursa olsun mutlaka şunu söyleyin. Bakmanız gerekiyor. Bunu sizin gözünüzün önünde açmam gerekiyor. Prosedürümüz bu.
Aa, o ben seni tanıyorum, işte biliyorum, çok gerek yok falan filan dese de bakın bizim yaptığımız işlemden enfeksiyon kapma riskiniz sıfır. Ama eğer evde iyi bakmazsanız enfeksiyon kapabilirsiniz dediğinizde müşteriniz el kaldıracaktır size. Çünkü her malzemeyi onun gözü önünde ve tek kullanımlık yaptığınız için eğer gerçekten evde iyi bakmazsa, herhangi bir enfekte durumu olursa gelip bunun hesabını sizden soramaz. Ama tabii ki soramaması için de sizin bu aşamaları her birini müşterinize anlatarak ilerlemeniz gerekiyor. İşte o çizim sırasında kullandığınız, malzemenizi hazırlarken kullandığınız o sıradaki eldiveni çıkartıp şimdi ellerim, eldivenlerimi değiştiriyorum ve artık işleme başlıyorum. Bunları söylemeniz lazım. Bizim işimiz birazcık da şov. Yaptığınızı her adımda müşterinize anlatırsanız eğer emin olun ki çok daha yüksek bir güvenli, güven sahibi olacaktır size karşı. Evet, yaptığımız uygulamalarda dikkat etmemiz gereken birkaç kuralı hatırlatmak istiyorum. Öncelikli olarak hayatımızın her yerinde ve her şeyde matematik olduğu gibi yüzümüzde de böyle bir matematik vardır. Ama bu matematikte şunu sakın unutmayın ki yüzde yüz simetriyi yakalayabilmemiz de çok mümkün değildir. Ee, kaşlarımız, kirpiklerimiz, burun deliklerimiz, ellerimiz, ayaklarımız, her şey sağ ve sol olarak birbirinden farklıdır. Bunu zaten hepimiz biliyoruz. Ama olabilen en yakınını tabii ki de yakalayabiliyoruz. Bunlar için çok bilindik kurallarımız var ki yüzdeki altın oran çizimlerini de daha detaylı olarak tabii ki videomuzun içerisinde ve canlı uygulamalarımızda, online uygulamalarımızda göreceksiniz. Çok basit kurallarımız var kaşta. Öncelikli olarak doğru çizimi yakalayabilmek için yüzün orta kısmını bulmak gerekiyor. Bu da burnun ortası, dudağın kıvrımı. Bu şekilde yüzün ortasını bulduktan sonra sağ ve sola gidişlerimiz, gidiş mesafelerimiz, işte kaşın bitişi, burun kanadı, başlangıcı burun kanadının üstü gibi kurallarımız var. Ama bu kuralları daha detaylı olarak elbette ki size sunumunu yapacağız. Kaştan sonrasında gözde dikkat etmeniz gereken çok önemli, çok spot bir açıklama yapmam gerekiyor size. Özellikle gözde e, corner dediğimiz şu göz pınarı ve bitişi, yani köşeler. Bu köşelere kesinlikle ve kesinlikle giriş yapmamalısınız. Bakın bunlarla ilgili yapılan çok fazla hatalar var ve gerçekten geri dönüşü olmayan problemlerle karşılaşabiliriz. Çünkü burada göz pınarımız var. Bu göz pınarından biliyorsunuz ki gözyaşı geliyor ve orada bir kanal var, bir açıklık var. Eğer ki siz göz pınarının üzerine Allah korusun uygulama yaparsanız o boya oradan içeriye dağılacaktır ve Gözün altına doğru parça parça ilerlemeye devam edecektir. O yüzden kesinlikle göz bitişine, yani göz pınarına yakın dört beş kirpik kala uygulamayı bitirmeniz gerekiyor. Kesinlikle ve kesinlikle bu noktaya girmiyoruz. Aynı şey gözün bitişinde de var. Bu köşemizde de var. Bu köşede de belli bir noktaya kadar geliyoruz ve orada da çok küçük küçük noktalarımız var. Oralara da kesinlikle ve kesinlikle yaklaşmıyoruz. Eğer ki bu kurala dikkat edersek yapacağınız göz uygulamasından asla ve asla korkmayın. Hatta şunu söylüyorum, göz, kaş ve dudaktan çok daha kolaydır. Çünkü simetri çok daha kolaydır, çok daha küçük bir bölgedir, çok daha ufak bir alandır. Eğer ki doğru teknikle ve bizim verdiğimiz kurallarla çalışırsanız kesinlikle ve kesinlikle gözden korkmanıza gerek olmayacaktır. Ve dudakta. Dudakta ise özellikle uçuklama konusu önemli. Bununla ilgili zaten detaylı bir bilgi aktarmıştım size ve bunu lütfen unutmayın, aklınıza getirin. Onun haricinde ise dudakta çalışma açınız, dudağı doğru gerdirme ve doğru tutma çok çok önemli. Çünkü dudak otomatik olarak hiç istem dışı refleks yapar. Her bir bölge göz içinde, dudak içinde, kaş içinde sizin işlem yaparken sağ elinizden daha çok sol eliniz yorulması gerekiyor. Çünkü oradaki cilde ve reflekse çok iyi sahip olmalısınız. Bunları asla ve asla unutmuyoruz.